Hadi bakalım. Seri bir iniş.
Bug da attım.
Bırak lan.
Okula baksana, adamları okula çağırdım ya.
Eyvallah. Ha, geliyorlar.
Geliyor geliyorlar.
Valla
Lan hadi lan hadi lan hadi lan. Kanka.
10 kişi falan gitti ya sadece.
Oğlum bu ağır silah buldum yine. Ağır silah bulunca adam hareket etmiyor ya.
Tamam oldu.
Bu ne birader, Allah'ını seversen ya.
Önümde de adam varmış lan.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Sakin ol oğlum. İndirin lan silahları! İndirin!
Ölüyordu bas kalsın ha. Okulun içine yardıma gidin.
Birisi var. Bir kişi.
Bir kişi daha var burada. Bunlar hepsini ben baymıştım. Aynen. Onları yolda yakalarız ha.
Allah aşkına yakala kanka. Yürü sol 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 komple sol. Ha burada.
Ha burada burada burada.
Allah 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 Allah. Allah arkada bir şey var birader.
Atladım atladım. Kafama attı lan.
Adam tam sana attı.
Ne oldu?
İstiyorsan buraya gel, beni kaldır, öyle gidelim.
Sen neredesin?
Ben Arda'yım, buradayım burada. Helikopterin ar. Hepsini alırsan var ya iyi, çok iyi olur ama. Aldın mı?
Evet. Yok almadım. Bir kişi daha var.
Oo iyi.
Ya bak ya ya. Bak bu.
Dur geliyorum. Gördün mü adamı sen? Aşağıda da var, aşağıda da.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Ağaç arkasında.
Çıkar kafanı.
Kanka o baş o bu benim kilimi çalan buydu. Gördün mü? Benim kilimi çalan o.
Nerede?
Bak şu bomba attığım yerde. Biraz solunda olabilir. Kafasını çıkarmıyor. Çıkarsa işte. Dikkat et bak, gidersin orada. Yo iyi.
Benim kilimi çalan buydu kanka.
Helal olsun.
Aynen. Bunun leşi nereye gitti? Bu yukarıda vurdu.
Kanka burada. Burada da. Bak burada. Kutusunu 556 alayım, sen ne aldık sana.
Hmm.
Kanka. Bu öldü. Bunun arkadaşı nerede? Kanka gel bunu 8x alalım
Dur şunu ben de alayım ya.
Yok.
hızlıca.
Siz devam, siz devam edin. Sorun yok ya.
Aa, gelen var.
İşte bu, işte bu be.
Kanka.
Bir kişi miydi?
Okulda bir araba gidiyor. Bir de helikopter gidiyor. Kanka bu adam benim üstüme doğru geliyordu. Beni ezecekti de roketledim onu. Sağ tarafa airdrop.
Ana kaldırma yerinde fişek atmış ha bu.
Enemies ahead!
Evet kanka fark ettim.
Hmm.
A few moments later.
Aa orada helikopter var. Kesin oradalar. Şurada duruyorum.
Kimseyi yaşatmayacağım birader. Kimseyi yaşatmayacağım. Yürü yürü, yürü. Dikkat, açıl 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 açıl. Yan yana durma.
Aynen. Aa burada burada burada. Güzel. Kaç kişiydi lan?
Çok.
2
Kanka 3 kişi öldürdüm.
3.
Bir roket 3 kişi.
Oo.
Çok tatlı oldu ya. Çok tatlı oldu.
Bu oyun istediğin oluyor ya.
Kanka 30 kişi var.
Bu oyun istediğin oluyor.
Aynen kanka. Dedim sana içime doğdu benim ya. Biraz daha hareket edelim.
Orada da 4 kişi varsa tamam.
O. Uf, daha 30 kişi var bile. Çok temiz şu an oyun. Hadi. Ne olur hata yapmayalım böyle. Ne olur hata yapmayalım. Herkes ayrık dursun her zaman, unutmayın.
Roket patlat oraya, bir kişi var. Ben bir kişi gördüm de. Ana. Patat patat patat, kalabalıklar ha. Atla bence, atla. Başka helikopter geliyor. Çabuk içeri girin. Çabuk içeri girin. Adam beni baydı, adam beni baydı. Roket kullanıyor. Adamsın Ahmet. Gel beni kaldır Ahmet.
Kimsin? Bayan kim oğlum? Soru yok kanka ya. Gerekeni yaparız. Sağda helikopter var bak kanka, temiz. Adam orada, adam orada, adam orada. Sağda, sağda. Bak orada, o da.
Nerede nerede nerede?
Sağ, komple sağ, komple sağ.
Sağda mı?
Enemies ahead!
Gördüm gördüm.
Bak komple sağ. Kalktılar, kalktılar.
Ben atlıyorum o zaman. Onlar atladı, onlar atladı.
Adam
Çok ortaya atlamasaydınız lan.
Ne yapalım kanka? Eve geçeceğiz. Eve geçeceğiz. Eve geçeceğiz. Ahmet gel bu tarafa Ahmet. Ahmet bu tarafa gel. Eve gel.
Biri bayıldı. Oğlum çok aynı yerde duruyoruz ha. Uçağın orada adam kaldırıyor ha bak. Bayıldım.
Hangi uçak?
Uçağı alsanıza helikoptere.
Hangi uçak? Hangi uçak?
Helikoptere. Yandı ya.
Enemies ahead!
Şurada.
Kimse yok oğlum orada.
Var var. İki kişi bile olabilir hatta.
Oğlum kimse yok orada.
Ben bir sağdan gideyim o tarafa doğru o zaman.
Evet tamam.
A few moments later.
Alan ortasına kadar git kanka da patlatalım iki tane bir şey, hepsi üstümüze gelsin.
Aynen. Ben burada şu tepede duracağım.
Orada orada orada.
Bak sağda helikopter var ha. Aynen hangarın orada. Yok yok yok. Gel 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 gel.
Bir dakika kanka, salın bana onu.
Aa burada burada burada.
Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin. Arkadaşı burada bir yerde, dikkat edin.
Şimdi bittiğimiz andır. Kıyamet bugündür ya ümmeti Muhammed.
Ya dikkat edin. Aşağıda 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 aşağıda. Burada burada, önümde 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 önümde. Çok güzel.
Enemies ahead!
Tamam aldım onu. Ahmet sen kaldır Ahmet. Kaldır kaldır Ahmet kaldır.
Ahmet. Buradayım Ahmet. Çok güzel beyler, çok güzel beyler. Çok güzel. Kombin. Ulan buradayım, alacaksın. Çok güzel beyler. Kombini bozmayın.
Birinci leş geldi.
Oğlum.
Açık alanda.
Enemies ahead!
Ana bunlar nasıl bu kadar ezildi? He tamam, gördüm gördüm. Tamam hallediyorum ben. Hallediyorum lan.
A few moments later.
Gelin lan buraya.
Oğlum birini bayıttın lan. <laughs> Kanser oldum.
Oğlum adam 8 tane mermi de ölmedi lan.
Oğlum niye bayamıyorsun bir türlü? Tamam. Biraz geri kaç istiyorsan bak roket yedin az önce. Ha orada orada o işte. Beni vuran da oydu ha.
Görüyorum kanka, görüyorum kanka, bir dakika.
O muydu?
Evet.
Tamam güzel.
Hepsi ne oldu?
Şimdi mecbur gelecekler. Sen canını fulle kanka. Ne olur ne olmaz.
Koşturuyor.
Ahmet oraya mı gidiyorsun? Tamam. Aa çıktı Ahmet, gördün mü? İkisi de orada.
Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz? Sakin ol oğlum. İndirin lan silahları. İndirin.
Be. Sonunda birader hepsini aldım. Arkadaşlar tam tamına 2000 hasar.
İşte bu be.
2000 hasar koydu.
İşte bu.
Ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.